Rok yapmadınız öyle.
Vallahi yapmadık beyim.
Ha.
Ama çok güzel yemekler yaptık size Fatoş'la, sağlıklı. Ha?
Bunları da yapmışsınız ama öyle tatsız tuzsuz işte alışık değil insan.
Yok vallahi çok lezzetli bakmayın.
Onca alıştık rok yemeye, yağlama yemeye, şimdi bunu. Ne yapalım? Bundan da ver.
Gün gün eksiliyoruz Ziya'cığım. Bu gidişle en sonunda sadece sen ve ben kalacağız bu koskoca sofrada.
Ya çocuklar mutlu olsun da gerisi boş.
Öyle tabii.
Dayımlar niye gelmedi?
Bu gece için izin istediler. Hatice biraz rahatsızmış da.
Allah Allah. Geçmiş olsun, neyi var?
Hazımsızlık babacığım.
Allah Allah.
Ay onu şey yapmayalım. Yani kusura bakmazsanız hani şey oldu ya.
Hayda.
Doktor ne dedi? Tuz ve şeker yok.
Ya böyle tuzsuz da yenmiyor ki.
Hayır olmaz Ziya'cığım. Kızlar bu yemekleri senin için özel yaptılar. Bundan sonra böyle alışman lazım.
İyi.
Sağlığın için.
Anne. Biz de alışmak zorunda mıyız buna ya?
Şakanın sırası değil Selçuk.
Neyse abicim. Baktık böyle gidiyor. Biz de abimlere taşınırız.
Baba, ben düşündüm de bu görüştüğüm adam. Ya bir anda çocuk falan deyince çok üzerine gittim. Çok kırdım. Ama o çok mülayim adamdı. Alttan aldı, kibarlığını hiç bozmadı.
Evet. İyi bir adammış.
Belli.
Aman olmaz o adam be. Konuşacak bir şey yok. Ben baştan beğenmedim.
Ya olanları düşününce benim hayatımdaki adamın da olgun biri olması lazım. Ben acaba biraz daha görüşüp mü karar versem diyorum. Ne dersiniz?
İyi ki pizza söylemişiz.
Canım tam da pizza çekmiş. Hı.
Canının çektiği başka bir şey var mı?
Bilmem. Senin var mı?
Ya Nevzat, sen niye kızı olur verdin?
Hı.
Benim kızım bir gonca. O adam hoşaflık.
Ya sanki dersin dede. Bırak işte bir iki kere görüşsünler. Hem kız istiyor.
Ya beni de bu korkutuyor ya. Sağ solu belli değil. Daha demin odaları darmaduman ediyordu. Şimdi gelmiş ne diyor sana? Hem bakalım adam kabul edecek mi bir daha görüşmeyi?
Allah Allah. Buldu da bunadı. Kart zampara.
Nevzat, hayırdır? Ne oluyor? Nedir bu telaş?
E sen de telaşlıydın kadın.
E ama
Ne ama? Ne ama? Tamam ben ne dediysem o. Vır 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 vır. Yeter ya.
armut dibine düşer. Ben de diyorum benim bu kızım acaba kime çekmiş?
Günaydın sevgilim.
Günaydın.
De.
De, cümlenin devamını alayım.
Vay vay vay. Bunların hepsini sen mi yaptın?
Hı. Ne oldu? Utandın değil mi? Bu eve bir yardımcı bulalım. Yani sıcak yemeklerde iyidirim, kabul. Ama kahvaltıda tek geçerim.
Ellerine sağlık sevgilim. Her şey çok güzel.
Hadi soğutma omletini, gel. Evet.
Hı.
Hı.
Hayatım, bu akşam bizimkileri mi çağırsak? Yeni evimizde yeni başlangıç. Tüm aile.
Yani bilmiyorum Mehmet. Savaştan daha yeni çıktık. Bir tanesini daha kaldıracak gücüm yok.
Biliyorum sevgilim de. Yani hep birlikte olursak bu sorunları çözebiliriz ancak. Yok sayarak, ayrı kalarak olmaz.
Tamam haklısın, doğru. Ama annemin hali ortada. Yani ben kabul edeceğini düşünmüyorum annemin.
Sormadan bilemeyiz, değil mi?
Tamam. Ben annemi arayayım, sen de ara. Haber ver. Söylerim ama yani ısrar etmem.
Anlaştık.
Hı. Aşkım pankek verir misin? Hı. Of.
Ay.
Senin bu iştahın ne olacak sevgilim? Hı? Sen şimdiden böyleysen 9 ay sonra top gibi olursun.
Olur mu olmam. Ne olmuş yani Mehmet? Bir itirazın mı var bu duruma?
Yok hayatım, ne itirazım olacak da. Benim sevgilim kızdı mı? Benim sevgilim çok mu acıkmış? Ye sevgilim. İstediğini yiyebilirsin. Ben seni her halinle seviyorum.
Hı.
Hı hı.
Hı. Bir tane daha.